Sonra ister gözleriniz açık, ister kapalı olacak şekilde tamamıyla sizin tercihiniz. Duyduklarınıza, işittiklerinize kulağınızı getirin. Şöyle minicik neler duyuyorsunuz? Hissettiğiniz, duyduğunuz, gördüğünüz alanlarda bedeninize yansıyan bir duygu var mı? Sinir sistemime güvendesin dedikten sonra gözlerimi yavaş yavaş kapatıp biraz daha içime odaklanıp meditasyon pozisyonuna geçebiliriz. Merhaba, ben Tuğçe Boztepe. Bugün kendiniz için yapacağınız küçücük bir şey varsa tam da bunun için buradayım. TV4Life kanalına hoş geldiniz. Sinir sistemimizi kontrol altına alacağımız, kendimize güvendesin mesajı vereceğimiz ve kendimizi nefese hazırlayacağımız bir çalışmayla başlamak istiyorum. Derin bir nefes alalım. O nefesi yavaş yavaş verin. Bir derin nefes daha. Tekrar o nefesi yavaş yavaş verin. Üçüncü nefesimizi de alalım. Çok bildiğiniz bir ortamda da bulunuyor olabilirsiniz. Fakat gözleriniz, bedeniniz sabitken ortamda bulunduğunuz ortamda şöyle bir dolaşsın, izin verin. Bir yukarılara bakın, etrafa bakın. Çok bildiğiniz objeler olsa bile orada onları kendi içinize tekrarlayabilirsiniz. Boncuk, çanta, duvar, aksesuarlar, mat, mum. İçinizden bunları geçirebilirsiniz. Ve izin verin gözünüz bir yerde takılı kalsın ve orada dinlenmeye başlasın. Oradaki herhangi bir objeyi seçmenize gerek yok, onu anlamlandırmanıza gerek yok. Sadece gözlerimizi dinlendirmek, güvende olduğumuzu kendimize hissettirmek için gözünüzü takılı kalan yerde sabitleyebilirsiniz. Gözünüz nerede takılı kaldıysa oraya bir bakın, rengine, düzenine, dokusuna, sizi oraya çekme sebebine odaklanın, bir oraya bir farkındalık getirin ve izin verin gözleriniz o takılı kaldığı yerde dinlensin. Dışarıdan geliyor olabilir o sesler. Şu anda beni dinlerken bulunduğunuz ortamdan geliyor olabilir. Belki evinizin içeriden bir diğer kişilerin sesleri olabilir. Bir bebek sesi olabilir. Bir siren sesi duyuyor olabilirsiniz. Biz şimdi karganın sesini duyuyoruz. Dışarıdan gelen seslere odaklanın. İşitme duyumuzu da aktive edelim.
Size minicik bir sır vereyim. Zihnimiz aynı anda iki yerde birden olabiliyor. Şimdi bu bilgiyle beraber duyularımızı aktive ederken hissettiğiniz, duyduğunuz, gördüğünüz alanlarda bedeninize yansıyan bir duygu var mı? Bir düşünün bakalım. İlla bir duygu yansıyacak diye bir şey yok ama o duygunun, yakaladığınız duygunun bedeninizdeki yerini tarif edebilirsiniz. Hatta bu şifalı ellerimiz, bilir ellerimiz diyorum bunlara. Bilir ellerimiz belki o şifalanmasını istediğimiz yere kendisi böyle gelip konabilir. Şöyle ellerinizi bir sallayın, işittiklerinize, gördüklerinize odaklanarak ve sakince bırakın ellerinizi. Bakalım o eller nereye düşecek? Nereyi şifalandırmak istiyor o eller? Bir bakın bakalım o duygunun yansımasıyla bedeninizde o duyguyu hissedebiliyor musunuz? Neden bu çalışmayı yapıyoruz? Önce 5 duyumuzu aktive etmeye çalışıyoruz gözlerimiz açıkken. Çünkü düşüncelerimizin neredeyse %90'lık kısmının öznesi ben, bana dair, biz olan kısımlar ve maalesef ki çoğu olumsuz. Şimdi bu aktivasyonu yapmadan önce gözlerimizi kapatıp içimize odaklanırsak öznesinin ben olduğum ve negatif olan bir düşünceyle, belki bir travmayla, bir olayla karşılaşırsak onu yönetmekte zorlanabiliriz. Bu sebeple sinir sistemime güvendesin dedikten sonra gözlerimi yavaş yavaş kapatıp biraz daha içime odaklanıp meditasyon pozisyonuna geçebiliriz. İlk önce kendinize sorun. Şu anda neler oluyor? Neler görüyorum? Neler işitiyorum? Yerle temasımı nasıl hissediyorum? Kendinize sorun. Dış dünya ile algınızı açın. Biz buna ekstrosepsiyon diyoruz. Dış dünya ile algımı açtıktan sonra iç dünyama geri dönüş yapabilirim ve özümden, kendimden gelenleri okumaya başlayabilirim. Şimdi size bir dakikalık duraksama alanı tanımak istiyorum. Kendi içinizi tanıma, dış dünyadan iç alanınıza algınızı nasıl dönüştüreceğinizi fark etmek için bir soru bırakmak istiyorum kalbinize. Dış dünyada kendinizi neyin içine rahatlıkla bırakabilirsiniz? Bir dakikanız var. Hem düşünün hem de bu keyifli müziğin tadını çıkartın.